Oynayacaklardı çocukları.
Ya bu çocuklar ama gündüz maç yapmadı mı arkadaşlar? Ben yanlış biliyorum. Öyle yansıdı. Gündüz maç yaptılar. 90 dakikayı çıkaramaz yani bu.
Aa, vay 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 vay. Çok pardon ya. Oraya dalmışım.
Yani belli bir süre beklenen, belli bir süre sonra
Oyun durunca belki de.
takımın sahadan çekileceği.
Allah Allah.
Bu arada maç başladı değerli izleyenler.
Sen de bu ayakta bize maç işi yaptıracaksın herhalde böyle gide.
Maça Galatasaray başladı. Ha?
<laughs> Bu fırsat, fırsat, bu fırsat bize maç işi yaptırmış.
Tabii maç anı programına döndük şu anda. Bu arada Galatasaray öne geçti.
Ay
Birinci dakika bitmeden Icardi ile öne geçti Galatasaray.
1-0. Tabii. 1-0 oldu.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak?
Çekilmiyor musun?
Birinci dakika bitmeden Galatasaray Icardi'nin attığı golle 1-0 öne geçti. Beklenen şuydu. İlk düdük sesiyle beraber Fenerbahçe'nin sahadan çekileceği yönündeydi. Böyle bir aksiyon almadı Sarı lacivertli futbol takımı. Barış Alper indiriyor değil mi?
Evet.
Barış Alper indirdi. Icardi sağ çaprazdan vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Bakalım bundan sonrası için nasıl bir aksiyon alınacak?
Evet şimdi belli bir dakika vardır belki.
Var.
Belli bir dakika vardır.
Şimdi santra yapacak.
Oldu.
Evet, Fenerbahçeli oyuncular kenara doğru geliyorlar.
Gelin dedi.
Aa, gidiyorlar.
Yani
Murat Zeki Göle, Fenerbahçe teknik sorumlusu oyuncularına direktifi verdi ve yine sağ kenarındaki Fenerbahçeli idareciler oyuncuları sağ kenarına doğru çağırdı. Ve Fenerbahçe sahadan çekiliyor değerli izleyenler. Henüz birinci dakika bitmeden Icardi'nin golüyle 1-0 öne geçmişti Galatasaray Süper Kupa'da Fenerbahçe karşısında. Bu arada Icardi de alkışlıyor.
o alkışın sebebi başka olabilir.
Ben alaycı bir alkış olarak görmüyorum. Muslera da alkışlıyor. Bence bu alaycı bir alkış değil.
Sorun o zaman maç sonunda bu
Emin misin?
Sorarlar muhtemelen.
kararı destekliyor musun, desteklemiyor musun?
Hayır, hayır, karar ayrı ama bence genç oyunculara bir moral o yani.
Olabilir. Olabilir.
Ne anladın sen Tümer abi? Icardi'nin alkışından.
Bilemiyorum Erkut. Ben de karma karışık duygular içerisindeyim şu anda.
Muslera da alkışladı bu arada.
Ya yemin ediyorum.
Bu arada kupa burada verilemiyor bildiğim kadarıyla. Çünkü bu Fenerbahçe futbol takımı sahadan çekildiği için muhtemelen yönetim kurulu bir karara bağlayacak. Bunu bu akşam hepsi toplanır, karara bağlar ayrı.
Prosedürde hakem sahaya davet edecek. Biraz bekleyecek.
Evet.
Bildiğim kadarıyla bu tip durumlar var.
Ben bu tür durumlarda hep şunu düşünüyorum. Bilmiyorum ben mi gereksiz bu konuları kafaya takıyorum ama bu yurt dışında mesela nasıl haber olacak, nasıl gündem olacak, nasıl bir imajımız olacak?
Evet ya.
Bu sene yaşadıklarımızın yanında çok da şey değil ya.
Hiç yurt dışında böyle bir şey oldu mu senin hatırladığı bir maçta?
Tabii ki bir sürü canım yani. Ben o hatırlamıyorum hocam. Bir takım böyle genç takımla çıkacak, ikinci dakikada sahadan çekilecek.
Ben de hiç. Aynen hiç. Ben de bilmiyorum.
Hiç böyle bir şeye tanıklık etmedim yani.
Gelmeyeceklerini söylediler, bitti işte.
Enteresan gerçekten.
Ne hissedersin U19 takımında oyuncu olsan şu anda?
Abi vallahi ben kendimi oraya koyamıyorum şu anda, bilmiyorum. Kötü bir anı çocuklar için.
Oraya takıldım ben.
Kötü bir anı.
Bu arada Galatasaraylı futbolcular da sevinmeye başladılar saha içinde. Bir sevinç yumağı oluşturuldu.
Nereden anlamıştın sen alkışı? Icardi'nin alkışını?
Böyle Fenerbahçeli oyuncular çıkarken onlara böyle alkışlarken ben sanki onlara bir moral veriyor diye algılamıştım.
Nereden yorumladın onu soruyorum. Moral mi? Bilmiyorum.
Ya çocuklara senin dediğin inşallah öyledir.
Ben öyle algılamadım.
Yani çocuklara moral vermiş olabilir ama.
Ya da aferin size mi yani o alaycı bir aferin size vardır ya.
Ha işte alaycı gibi geldi bana ama.
Bilemedim ya.
Ama alaycı olsaydı zaten biliyordu U19 geleceğini. O yüzden alaycı sanki değildir gibi.
Ben bu sevinci de çok saçma buluyorum.
Olmayabilir.
U19 takımına karşı bir dakika içerisinde atsan ne olur, atmasan ne olur, kazansan ne olur, bu şekilde kupa kazanmanın çıldırmış gibi sevinmeyi gerektirdiğine de inanmıyorum.
Bravo, aynen.
Bu sevince ne diyorsunuz? Şu an Galatasaray'da.
Fazla.
Abartılı.
Kusura bakmasın Galatasaraylılar, fazla.
Abartılı.
Ne diyorsun hocam?
Abartılı tabii ama sonunda ne?
Ya kabul ediyorum oraya bir taraftar gitmiş, taraftar ama yani abartmanın bir alemi yok ortada.
Aynen. Her şey ortada.
Peki bu durum iki kulübün bu rekabet tarihine nasıl yansır? Bir zarar verir mi? Bir imajını zedeler mi? Yoksa farklı bir boyut mu kazandırır sonraki yıllar için?
Bir 37. haftayı görelim de önce.
Sonra tarihi de önümüzdekini de
Ve çok fazla bir şey değişeceğine ben inanmıyorum ya. Riyad'da zaten iki takım da karar vermedi mi? Riyad'daki maçta.
Evet.
İki takım da çekildi.
Evet.
İkisi de
Ama baskın olan taraf yine Fenerbahçe'ydi.
evet, baskın tarafı daha Fenerbahçeliydi ama çok fazla değişeceğine, rekabet devam edecek. Bu maç olsa da olmasa da, bu şekilde bitse de bitmese de yine aynı şekilde devam edecek yani çok fazla.
Bir özetleyelim. Maçın ilk düdüğünü, daha doğrusu karşılaşmayı ATV'de izleyemeyenler için. Maç başladı. Fenerbahçe U19 takımıyla sahaya çıktı ve henüz birinci dakika sona ermeden Galatasaray Icardi'nin attığı golle 1-0 öne geçti ve Fenerbahçe golün santrasını yapmadan sahadan çekildi. Sonrasında karşılaşmanın hakem heyeti Fenerbahçeli idarecilerle konuştular. Fenerbahçe futbol takımı sahaya dönmeyeceğini belirtti ve sonrasında da maç hakem tarafından artık sonlandırılmış durumda burada ve Galatasaraylı futbolcular da bir galibiyet sevinci yaşadılar. Ve Süper Kupa Galatasaray'ın olacak. İşte görüyorsun abi Icardi'nin alkışı tekrar. Bu
Evet, evet. Belli bir dakika mıydı yoksa?
yok. Empati yapmış Icardi. Bana geçen görüntü o. Empati yapmış. Yani çocukların morali bozulmaması adına bir empati yapmış.
evet. Ben de öyle anladım çünkü.
Ama tribüne dönerek alkışlıyor.
Yani alaycı falan gelmedi bana.
Çocuklar yanından geçiyor.
Bu arada sevinmek kısmını da abartı olarak buluyorsunuz ama orada bir Fenerbahçeli oyuncunun olmaması onun beklediler diye de sorayım ben.
Biraz abartı buluyorum.
Bilmiyorum. Ya da orada karar mı açıklandı?
Tamam ya bak şimdi ben abartı derim.
Öyle oldu.
Galatasaraylılar
Ben kupa kazandım der.
kupa kazandım, taraftarım gitmişler. Anlıyorum ama ne bileyim biraz empati yapmak şart galiba ya. Icardi'nin yaptığını empati olarak yorumluyorum. Üzüldü U19 takımına.
Hepimiz,
Çocukların durumuna üzüldü Icardi.
Erkut, hepimiz bu olayla ilk defa tanışıyoruz. Yani herhangi bir şekilde kimin ne dediğiyle alakalı bir şey söylemek zor.
Evet. Niyet okumak da doğru değil aslında.
Evet, yani okumak doğru değil. Rakip takımın davranışına bir tepki vermek de doğru değil. Yani Galatasaray'dan hiç kimsenin Fenerbahçe'nin bu tepkisine bir karşılık vermesini doğru bulmuyorum ben. Alkışladı, destek oldu ya da alkışladı kendisine göre o da protesto kısmında değilim. Oynamak istememiş rakibinin. Karşına çıkan çocuklar yani onlara destek, o alkışın onlara destek olduğunu düşünmedim ben.
Şimdi olaya şuradan da bakabiliriz. Doğru bir bakış açısı mıdır onu sorayım. Neticede bir öneride bulunuldu değil mi Galatasaray? Bu maçı 7 Nisan dışında bir tarihte oynamak ister misiniz diye. Ki Fenerbahçe eğer ki ertelenmezse bu karşılaşmaya U19 takımıyla çıkacağını ya da çıkmayacağını dile getirmişti.
Kim?
Galatasaray'da olayın bu boyuta geleceğini bilerek bunu kabul etmedi yani maçın ertelenmesini.
Buradan bakılabilir mi duruma? Ne diyorsunuz?
Galatasaray Sparta Prag'ı elemiş olsaydı böyle düşünmeyecekti muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Türkiye Futbol Federasyonu'dur bana göre bu işin sorumlusu. Başka hiç kimse değil. Yani Sayın Ali Koç'un bu sene hakem kararlarıyla ilgili biz bu tepki veriyoruz dediğine ben şahit olmadım. 10 senedir başımıza gelenler artık bir yerde sabrımızı taşır dedi ve bir tepki verdi. Bu seneki bir olay değil bence bu.
Evet. Yani
Hazır gitmişken çift kale yapacaklar galiba.
Tabii tabii
bir antrenman
Öyle
orada antrenman
yapacaklar.
hissettim.
yapacaklar tabii.
Kısa bir 2-20 dakika falan oynayabilirler.
En azından taraftarların önünde, değil mi? Öyle bir durum ortaya çıkacak.
Aynen antrenman yapacaklar.
Antrenman gibi.
Ne diyorsun hocam? Biraz sen şöyle dışarıdan bir gözle bir yorumla istiyoruz.
<laughs> Ya, ama gerçekten vallahi işte ben de bilmiyorum yani ben
Neresinden tutalım?
Hocayı sıkıştırıyorsun da Gary Lineker gelse bir şey diyemez şu anda.
şoktayım yani.
<laughs> Ne desin adam burada?
Şoktayım yani ne diyebilirim yani. Gerçekten. Yani yorum yapmak
Şu soruya tam cevap vermedin hocam. Şimdi bunu izliyor Fenerbahçeli futbolcular.
şu duruma evet evet
A takım futbolcuları. Bir, belki çok oynamak istediler. Yönetim buna izin vermedi. Ya da yönetim kararına saygı duydular.
evet.
Şimdi iki yönden de bakalım. Eğer ki futbolcular bu maçı çok oynamak istedilerse ve yönetim, Fenerbahçe kulübü yönetimi buna karşı çıktıysa ve net olarak da ikna edemediyse oyuncuları. Ama karar karardır. Neticede yönetim kurulu ne derse olur. Burada takım içi durum ne olur?
Bence Fenerbahçe oyuncular şu anda çok fazla bir şey olumsuz hissettiğini düşünmüyorum ben. Onlar şimdi Olympiakos maçında düşünüyorlardır.
Hı hı.
Hiç de bununla çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum ben. Yani şu anda bunu izle. Zaten daha önce her şey belliydi. Yani onlara da söylendi. Nasıl olacağına, bu maç nasıl oynanacağına da belli. O yüzden ben çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum yani.
Ben de Baliç Hoca gibi düşünüyorum. Tam tersine bir kenetlenme de olabilir.
Evet, tam tersi olabilir.
Yani bu tip kararlar, bu tip büyük protestolar, ilk defa şahit olduğumuz bu protestolar bana göre bir takım için iyi bir konsantrasyon sebebi. Ben etkileneceğini düşünmüyorum.
Sen Tümer abi?
Niye etkilensin?
Pozitif yönde. Bir motivasyon aracı olacağını kanaatindeyim.
Pozitif mi? Ya futbolcu şuradan bakar mı?
Bütün bu yaşanılanların.
Ben bir kupa kazanacaktım, bu hakkımı elimden aldınız der mi?
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'ın Icardi'nin attığı gol bile ekstra motivasyon aracı olabilir.
Evet.
Ya şöyle bir şey var. Senin kaç tane maçın var? Avrupa'dasın değil mi? Olympiakos maçında. Burada yapacağın tek şey kalite kadron var mı? Gücün var mı? Var. Değil mi? Hepimiz hemfikirdeyiz. Bütün maçları alacaksın abi. Gideceksin Galatasaray'ı orada yeneceksin. Ya senin en önemli şey ve yapabileceğin en güzel şey budur yani.
Sen benim mi?
Bundan sonra gideceksin. Düşünebiliyor musun?
Erkut.
Gideceksin orada Galatasaray'ı yeneceksin, şampiyon olacaksın.
Erkut. Ekran başında maçın oynandığı süre zarfındaki görüntüleri izleyen Fenerbahçeli futbolcular ne düşünür diye sordun ya.
Hı hı.
Ama bir Fenerbahçeli futbolcu olarak ya da bir futbolcu olarak bana bu maçı oynamak ister miydin diye sorabilirsin mesela.
Onu sormuştum zaten size. Bir daha sorayım abi.
Bugün sormadım da hani bir önceki programımızda sorduğum için söylüyorum. İster miydin?
Ben sahadan geliyorum. Yani kendini en iyi ifade ettiğin yer orası. Kendini en güçlü hissettiğin yer orası. Tabii ki ister oyuncu ya. İster abi. Her türlü istersin. Hiç düşünmem önünü arkasını yani. Maçı oynamak istersin. Bu sene ikinci defa oldu. Biri gayri ihtiyari bu sebeple bir kararla, öteki de İstanbulspor Başkanı Sayın Bal takımı çekti. Oyuncuyu oynamaktan mahrum etti. Yani asli işini yapmaktan. Bir idari mekanizma bu işin ana aktörünü maçı oynamaktan men etti. Bu sene iki defa oldu. Birçok dış faktörle de oyunun durduğu anlara şahit olduk bütün sene zarfında. Ne sene oldu ayrı da. Her ne olursa olsun kimsenin buna hakkı olduğunu düşünmüyorum.
O spontane gelişti.
Ne olursa olsun.
O spontane.
Oyuncuyu oynamaktan alıkoyamaz.
Bu planlı, programlı ama o spontane gelişti. Yani bir karara kızdı Sayın Başkan. Ve dedi ki çıkın sahadan.
Peki yani futbolcu şunu düşünür mü diye soruyorum size. Ben bir kupa alacaktım. Bir ihtimalim vardı. Belki anlaşmasını da ona göre yaptı, bilmiyorum. Var mıdır bu futbolcu sözleşmelerinde?
Vardır.
Buna bir burukluğu olur mu diye soruyorum. Bunu sormamın sebebi de varsa şayet sezonun kalan bölümünde bunu nasıl değerlendirir diye soruyorum.
Erkut, velev ki burukluğu olur ama burukluğu olan futbolcu Fenerbahçeli futbolcu mu şu anda? Yani gelinen durumdaki o yaşanılan her şeye sezon başından beri takımla beraber teneffüs etmiş, yaşamış, maruz kalmış Fenerbahçeli futbolcudan bahsediyoruz.
Evet.
Olmaz. Orada o yani o kariyerdeki oyuncuların da bak yine söylüyorum. Oynamak oyuncunun ilk tercihidir. Oyuncu oynamak ister. Ne rahat çift kale oluyor ya, böyle saçma çift kale mi olur?
Kimse kimseye dokunmuyor değil mi?
Dokunmuyor. Hiç kimse kimseye dokunmadan falan.
Tabii oynamak ister yani.
Oyuncu oynamak ister. Orası net. Ve oyuncunun elinden alınan bu karar, oyuncunun elinden alınmış bu karar, bu sene iki defa başa gelen karar açıkçası biraz üzücü. Bir şekilde engelledin oyuncunun oynamasını.
Bu arada bence Galatasaray da buruk.
Yani işini yapmasını engelliyorsun aslında.
Öyle değil mi Tümer abi?
Ne?
Galatasaray da buruk. Tamam sevindiler falan ama hiç yani bir Süper Kupa finali bir oyuncunun kariyerinde en çok hatırlanan hikayedir.
Bence de.
Süper Kupa finali yani yıllarca unutulmayacak bir hikayenin yazılmasını engelledi Fenerbahçe tarafı. Öyle ilk dakika gol attım, çok sevindim maçtan sonra. Yani o pek bana geçmedi. O olacak iş değil o Erkut. Yani bu çok özel bir anı tüm futbol severlerin elinden aldı Fenerbahçe. Bak yine söylüyorum, gösterdiği tepkiyi bugün Ayrıntılarıyla anlattı sebeplerini. Haklı olduğu çok şey var. Ve bence 7-8 senelik bir hikaye içerisinde bugün oyuncuların oynamak istemesi bir şey ifade etmez.
Bu arada bu çok cesur bir karardır. Bunu da kabul edelim yani.
Evet.
Kesinlikle.
Fenerbahçe
%100 canım
Çok
Yönetim Kurulu'nun Sayın
ya. Bir şey
cesur bir karar.
Ali Koç'un verdiği karar.
demiyoruz orasını.
Evet.
%100.
Bunu eğrisiyle doğrusuyla kendi camiasına da anlatmaya çalışıyor bir taraftan Sayın Başkan.
%100 kabul ediyorum.
Bak şunu yanlış...
Eleştiri almıyor mu? Alıyor yani. Topyekün herkes görüş birliğinde değil.
Erkut, yanlış anlaşılmasın. Söylediğimiz şey şu. Oyuncuların oynamamasındaki mağduriyeti şöyle anlatıyoruz. Ülke futbolunun geldiği yer artık oyuncuları sahaya çıkaramayacak duruma getirdi.
Evet.
Geçmiş olsun. Daha ne göreceğiz? Söyledik onu. Bakın eski yayınlara. Söyledik. Daha kötüleri var. Olacak. Ve benden sebep değil.
Senin tabirinde futbol iklimi böyle devam ettiği müddetçe olacak. Bunlar olmaya devam edecek maalesef.
Bak Galatasaraylı arkadaşlarım var bazı. Tabii fanatizm çok her yerde yaygın olduğu için diyorlar ki düşsün o zaman Fenerbahçe ikinci lige falan. Fenerbahçe alt lige gitse en çok etkilenecek takım Galatasaray.
Tabii canım.
En çok. Harcayamazsın bu paraları biliyor musun? Çünkü yayıncı kuruluş geliri yarı yarıya düştüğü zaman.
Tabii.
Anladın mı? Bu kaynakları bulamazsın. Bak ne Fener'i Galatasaray'dan ne Galatasaray'ı Beşiktaş'tan falan ayıramazsınız. Bu ligin seyredilebilir şu kadarlık bir bölümü varsa bu takımlar sayesinde. Yani Fenerbahçe olmasa ya da Galatasaray olmasa sen bu paraları harcayamazsın. Bunu da kabul etmek lazım. O yüzden rakibe saygı, saygı. Saygı.
Yani şöyle sorayım da size. 90'lı yıllarda mesela, tabii bu kadar yayın yoktu da 90'lı yıllarda, 2000'li yılların başında merakla takip ettiğimiz lig hangisiydi? Benim İtalya Serie A'ydı. Neden? Bütün yıldızlar orada toplanırdı. Fenomen Ronaldo'sundan tut da
Çok orada.
Shevchenko falan da var galiba.
Crespo'suna kadar, Shevchenko'suna kadar, Inzaghi'sine kadar, değil mi?
Adriano.
Maldini'si, osu busu, yabancı oyuncular da dahil olmak üzere söylüyorum bunu.
Tabii. Recoba, Adriano.
Ne oldu Juventus? Haklı olarak küme düşürdükten sonra rota hemen kaydı diğer liglere. Premier Lig yükselişe geçti. Ronaldo Messi üzerinden bir La Liga popülizmi başladı. El Clasico 90'lı yıllarda belki bir Milan Inter maçı kadar izlenilmeyen bir maçtı. Barcelona Real Madrid maçı. En azından bizim ülkemiz açısından söylüyorum, algı açısından. Ama kaptırıyorsun işte orayı. Diyorsun yani Erman'ın dediği yerden geliyor.
Evet, evet, evet.
Bugün bir lokomotif kulübümüzün Allah korusun ligden düşmesi demek ligin de zararına. Bir diğer yandan da şimdi burada Ajax görmüş, Inter görmüş, Roma görmüş, Manchester City görmüş, Paris Saint-Germain görmüş vesaire. Özellikle Fenerbahçeli yabancı oyunculardan bahsedecek olursak Manchester United görmüş Fred. Diyor ki ben nereye geldim demiyor mudur? Çünkü kendisine anlatıldığı oranda biliyor bu ligi. Bir haksızlığa uğradığını düşünüyor haklı olarak. Ve diyordur ben nereye geldim diye. Ve bundan sonraki yabancı oyuncu ithalatını da bence etkileyecek bir durum bu maalesef.
Mutlaka. Bir de tabii bu senenin şu Anadolu
Etkilemez, etkilemez onu.
Parayı veren düdüğü çalar diyeceksin ama etkiler abi ya.
takımlarında
Rahat ol, etkilemez.
Öyle dertlerimiz yok ki bizim. Günü kurtarmakla ilgili dertlerimiz var.
Siz bayağı daldınız ama çift kaleye.
Beyaz takım paramparça oldu, ona bak.
Ne yapayım Erkan? Ne anlatayım?
<laughs>
Ve
Çift kaleye bak.
Beyaz takım var ya, perişan oldu.
Ama iyi çıktılar ha şu anda.
Tamam çıktılar, geçmiş olsun.
<laughs> Çift kaleye bayağı daldınız yalnız. <laughs>
Doğru 11'i seçmiş Okan Hoca, tamam mı? Ben buradan onu çözdüm şu anda.
Hadi hadi.
Olmayacaktı.
hatta golü de var.
<laughs> Onu kesiyorum şu anda, ne yapayım? Teteler falan. Ben anladım Tete'nin niye çok katkı vermediğini. Beyaz takımdaki halinden belli yani. Görüyorum. İdman seyretmeli de çok oldu ha. Yani antrenman seyretmek değişik geldi şu anda mesela. Maçtaki gibi korakor bir mücadele yok. Gölge markajı var daha çok. Bilir misin? Kimse kimseyi sakatlamamak için daha çok böyle müdahale edebileceği pozisyonlarda bile riskli olunca girmez birbirine. O yüzden antrenmanda seni kandıracak çok oyuncu vardır. Teknik direktörlük o yüzden biraz daha farklı bir şey, zor bir şey. Bir oyuncunun maçtaki durumunu keşfetmek çok önemli. Antrenmanda kandırır.
Tabii antrenman futbolcusu var, maç futbolcusu.
Evet.
Bizim gazetede de çıktı bu arada Bosna'da.
Ne dediler hocam? Ne diyorlar?
Ya şey değerlendirdiler işte, bu çıkışı değerlendirdiler. Bundan sonra Fenerbahçe'ye acaba ne cezalar bekliyor diye yazıyorlar.
Ne bekliyormuş hocam? Bizden daha iyi biliyor olabilirler. Bizim medyamız biliyorsun.
Yok yok, bir şey söylemedi. Sadece
<laughs> Bizim medyamız bilmiyor ne ceza beklediğini. Çünkü biz kestiremiyoruz yani.
ne beklendiğini söylüyor.
Bilemiyoruz.
Hani net bir şey söylemediler ama çıktı yani haber. Bakalım ne olacak yarın.
Evet. Galatasaray'ın bir paylaşımı var. Resmi X hesabından ekrana geliyor. Rakip ceza sahasına yapılan ortada Barış'ın indirdiği topta Icardi nefis bir şut gönderiyor ve takımımızın öne geçmesinin ardından Fenerbahçe sahadan çekiliyor şeklinde. Icardi'nin de gol sevincini emoji ile anlatmaya çalışmış Galatasaray. Golü tartışmıyorum. Atılır mıydı, atılmaz mıydı? Sportmenlik bunu gerektirir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ben. Sahada rekabet eden biri değilim. Siz 3 eski sporcu olaya nasıl bakıyorsunuz? Burası tartışılmalı mı?
Görmedik ki daha önce böyle bir şey, nereden bilelim?
Yani burası tartışılmalı mı diye soruyorum.
Ben empati yapayım o zaman.
Atarım. Hiç <laughs> affetmem.
Yine dayağı biz yiyecek olalım. Ben atmam.
Ben de atmam. Gitmem kaleye çekileceğini bile bile karşımdakinin.
Atmam ya.
Bilmiyorsun ama çekileceğini. Açıklamadılar.
Ne?
Gerçekten mi?
Açıklamadı ki abi Fenerbahçe çekileceğini.
U19'da maçı bitirmeye mi geldiler sence? Tabii ki açıklamayacaklar ya. Açıklamaları normal ama bence tüm Galatasaraylı oyuncular hakimdi hikaye.